Hikaye, Boston'dan gelen yeni bir adam olan Billy Ray Smith'in, kurak bir Teksas sınır kasabasına öğretmenlik yapmak için yerleşmesiyle başlar. Sabahları her zamanki gibi kasabanın şerifini selamlar, ardından öğrencilerinden biri olan Nettie Telen'i evinden alır. Nettie öğretmenine karşı özel bir yakınlık beslemekte ve onu gördüğünde içten bir coşkuyla selamlamaktadır. Ancak Nettie'nin annesi, kızına öğretmenine daha ciddi davranmasını, ona Bay Smith diye hitap etmesini öğütler. Nettie bu nasihati önemsemez ve masumane bir şekilde Billy Ray'in onu hiçbir kadın olarak görüp görmediğini sorar. Billy Ray doğrudan cevap vermek yerine, erkekler ile kadınların farklı bakış açılarını açıklamaya girişir. Bu açıklama Nettie'yi güldürür, hatta öğretmenine daha fazla hayranlık duymasına yol açar. Böylece Nettie gözünde Billy Ray sadece bir öğretmen değil, aynı zamanda ilginç ve çekici bir adam haline gelir. Okulda Billy Ray, ders olarak matematik yerine en sevdiği yazar olan Kid Durango'nun kitabından yüksek sesle okumayı seçer. Öğrenciler bu macera hikayesini merakla dinler. Çünkü bir banka soygununu ve kasabayı basan haydutları anlatan öykü, sıradan derslerden çok daha heyecan vericidir. Ancak kısa süre sonra kitapta anlatılanlar gerçeğe dönüşür. El Diablo adlı acımasız haydut çetesinin gerçekten kasabaya geldiği haberi yayılır. El Diablo'nun zalimliği ve karşısına çıkan herkesi öldürmekten çekinmemesi, halkı dehşete düşürür. Çoğu insan evine kapanır, kasaba neredeyse tamamen sessizliğe bürünür. Fakat Nettie merakına yenik düşerek okuldan dışarı fırlar. Billy Ray ona içeride kalmasını söylese de dinlemez. Onun bu itaatsizliği korkunç bir sonuç doğurur. El Diablo tarafından kaçırılır. Billy Ray cesurca karşı koymaya çalışsa da kolayca alt edilir ve yaralı bir şekilde yere yığılırken haydutlar Nettie ile birlikte kasabadan uzaklaşır. Çok geçmeden şerif, bir grup adamla haydutların peşine düşer. Fakat kısa süre içinde ağır yaralanmış, dili kesilmiş bir halde geri döner. Yanındaki adamların hiçbiri dönmez, büyük ihtimalle hepsi öldürülmüştür. Bu korkunç manzara kasabanın üzerine bir kabus gibi çöker. Nettie'nin annesi olan Bayan Telen haberi alınca yıkılır. Şok ve çaresizlik içinde gözyaşlarına boğulur. Billy Ray, Şerif'in başına gelenleri öğrendiğinde derin bir sarsıntı yaşar ve evine çekilir. Ancak kısa süre sonra kasabanın yardımcı şerifi halkı toplar ve bir sonraki adımı konuşmak ister. Bu toplantıda kasabanın adamlarından Murphy, El Diablo'nun dehşetini ve yıllardır pek çok yerleşimi kana bulayan zalimliğini anlatır. Onun sözleri zaten cesaretini yitirmiş olan insanları iyice korkutur. Herkes El Diablo'nun gücünden çekinir, kimse karşısına çıkmak istemez. Bayan Telen ise kızının esaretine dayanamaz, kasaba halkının korkaklığı karşısında iyice umutsuzluğa kapılır. İnsanların hiçbir şey yapmayacağını anlayınca gözyaşları içinde feryat eder. O anda Billy Ray, hem Nettie'nin annesine acıyarak, hem de bir öğrencisini koruma sorumluluğunu hissederek büyük bir karar verir. Kasabanın suskunluğuna rağmen, o tek başına Nettie'yi kurtarmaya gönüllü olur. Cesareti, onu sıradan bir öğretmenden daha fazlası yapacak bir yolculuğa sürükler.
Sen ve kim daha? Okul öğretmeni. Ancak kasaba halkı onun samimiyetini ciddiye almaz ve sadece silah kullanmasını veya dövüşmesini bilmeyen bir öğretmen olduğunu alaycı bir şekilde dile getirir. Hatta at bile süremediğini belirtirler, bu da özellikle Bayan Telen dahil kasabalıların kötümser bakış açılarını pekiştirir. Görevine çıkmadan önce, Murphy Billy Ray'e nasıl silah kullanılacağını öğretir ve ona bir tabanca verir. Ayrıca Billy Ray'in tek başına bu kurtarma görevini gerçekleştiremeyeceğini bilerek, yardım alabileceği bir yer hakkında bilgi verir. Hareket etmeden önce Bayan Telen sonunda desteğini sunar ve yardımcı şerif Billy Ray'e bir at temin eder. Fakat kasaba hala onu küçümser. Özellikle atından düşüp yanlışlıkla atı vurmasıyla bu küçümseme artar ve Billy Ray yolculuğuna trenle devam etmek zorunda kalır. Üç günlük zorlu bir yolculuğun ardından Billy Ray Millennium adında bir kasabaya ulaşır ve orada yerel birine, Kid Durango ile birlikte dolaşmış olduğu söylenen Şerif Jones'u sorar. Adam onu bir mezarlığa yönlendirir ve Billy Ray Jones'un öldüğünü öğrenir. Kısa süre sonra yeni atanmış şerif, Thomas Van Leek adında bir adam tarafından arkadan vurularak öldürülür. Bunu gören Billy Ray, Van Leek'e neden yeni şerifi öldürdüğünü sorar. Van Leek sakince, adamın en iyi arkadaşı Jones'u öldürdüğünü söyler. Billy Ray, Kid Durango hakkında bilgi alır ve onu işe almak istediğini çünkü Durango'nun Batı'nın en hızlı silahşörü olduğunu açıklar. Van Leek, Billy Ray'in parası olduğunu varsayarak hizmetlerini sunar ve Durango ile tanışıklığını iddia eder. Hatta Billy Ray'e yasa dışı bir at bile verir. Böylece Billy Ray, Van Leek ile birlikte, at ve her şeyiyle yeni bir yolculuğa başlar, birkaç kez düşmesine rağmen. O gece dinlenirken, Van Leek Billy Ray'e Durango'yu arama motivasyonunu sorar. Billy Ray, El Diablo ve çetesinin kaçırdığı bir kızı kurtarma görevini açıkladığında, Van Leek cesaretine şaşırır ve onu El Diablo'ya meydan okumakla aptalca davranmakla suçlayarak ertesi gün onu yalnız bırakır. Yoluna tek başına devam eden Billy Ray, yeni şerifi mezarlıkta öldürdüğünü düşünen bir grup ödül avcısı tarafından aniden kovalanır. Kaçmaya çalışırken atı vurulur ve küçük bir kulübeye saklanmak zorunda kalır. Avcılar onu bulur ve ateş açar. Bu sırada Van Leek yeniden ortaya çıkar ve Billy Ray'ı kurtarmak için avcıları tek tek etkisiz hale getirir. Billy Ray, kulübenin içinde hayranlıkla Van Leek'in isabetli atışlarını izler. Bir ödül avcısı Billy Ray'ı fark eder ve onu öldürmek için harekete geçer. Ancak Van Leek bunu görüp saldırganı vurur ve avcı kulübeye düşer. Yaralı avcı, Billy Ray'e ateş etmeye çalışır fakat ıskalayıp kaçan arkadaşını vurur. Van Leek bunu Billy Ray'in ateşi olarak yanlış yorumlar ve onu övgüyle över. Başka bir avcı tepeye doğru kaçarken Van Leek, keskin nişan tüfeğini kullanarak onu vurur ve Billy Ray'in hayranlığını artırır. Daha sonra Billy Ray, Van Leek'i El Diablo'ya karşı kendisiyle birlikte savaşmaya ikna eder. Van Leek kabul eder ve birlikte yetenekli bir ekip kurmayı önerir. Ertesi gün Van Leek ve Billy Ray, eski tanıdığı olan ve kişisel intikam duygusuyla yardım etmeyi kabul eden demirci bir Patterson'u ekibe katar. El Diablo daha önce Bib'i kaçırıp işkence etmiştir. Yolculukları sırasında küçük bir kasabaya ulaşırlar. Burada halk, iki suçlunun idamı için toplanmıştır. Vaiz Otilus para toplarken vaaz verir. Bib, vaizin dolandırıcı olduğunu fark eder ve ekibe Otelius ile suçlular Bob Zamudio ve Pitchfork Napier'i katmayı önerir. Böylece ekip Meksika'ya Net'i kurtarmak için yola çıkar.
Dinlenirken Napier'in izlendiğini hissederler ve bir ok Napier'in kalbine saplanır, onu anında öldürür. Ok, karısına saldıran Napier'dan intikam almak isteyen dansçı Al adında bir Kızılderili tarafından atılmıştır. Van Leek, Bear'ın okçuluk yeteneğine hayran kalır ve onu ekibe alır. Bob, patlayıcı uzmanı olarak el yapımı patlayıcılar gösterir. Çölde gömülü dinamitleri bulup alarak, ekip Meksika sınırına ulaşana kadar yolculuklarına devam eder. Bir meyhanede Van Leek, Billy Ray'i Truman Feathers ile tanıştırır ve onun aslında efsanevi Kid Durango olduğunu öğrenen Billy Ray şaşkına döner. Ancak hayranlıkla okuduğu kahramanlık hikayelerinin aslında Van Leek'in hayatından esinlenildiğini ve Durango'nun sandığı gibi bir kahraman olmadığını fark edince hayal kırıklığı yaşar. Buna rağmen, Durango'nun El Diablo'nun adamlarından Paso hakkında verdiği önemli istihbarat nedeniyle bu gerçeği görmezden gelir. Van Leek, Billy Ray'i El Diablo'nun saklandığı yeri öğrenmek için Paso ile düelloya çıkmaya teşvik eder. Ertesi sabah Billy Ray cesaretini toplayarak, Paso'ya meydan okur ve Nettie kurtarmaya çalışırken, bulduğu El Diablo'nun mahmuzunu göstererek düelloya davet eder. Paso meydan okumayı kabul eder. Fakat silahlar çekildiğinde Van Leek gizlice çan kulesinden Paso'yu vurur. Paso anında ölür. Yanında bulunan Chuck Mole şok geçirir. Billy Ray, El Diablo'nun mahmuzunu Chuck'a gösterir. Bunun üzerine Chuck, Billy Ray'in tek başına gelmesi şartıyla saklanma yerini söylemeyi kabul eder. Ertesi gün Van Leek, Billy Ray ve diğerleri yola çıkmaya hazırlanır. Kid Durango da yeni hikayesi için malzeme toplamak amacıyla onlara katılır. Plan gereği Billy Ray, Chuck Mole ile yalnız başına ölüm ağacı yakınında buluşur. Van Leek ve diğerleri ise uzaktan gözetler. Kalabalık muhafızları fark eden Otilus, kendini fotoğrafçı gibi tanıtarak kamufle olur. Bu dikkat dağıtıcı hareket muhafızları bir araya toplar ve Van Leek ile Bear'ın saldırmasına fırsat yaratır. Muhafızları etkisiz hale getirdikten sonra El Diablo'nun saklandığı yere girerler. Billy Ray ağaca bağlanmış durumdadır. El Diablo ortaya çıkar ve neden geldiğini sorar. Billy Ray, Nettie'nin özgürlüğü karşılığında El Diablo'nun aile yadigarı olan mahmuzu teklif eder. Ancak El Diablo bu teklifi reddeder. Çünkü Nettie'yi artık kendi cariyesi yapmıştır. Bu sırada Bib, Otilus ve Bob harekete geçmeye hazırlanır fakat daha fazla muhafız tarafından baskına uğrarlar. Çıkan çatışmada Bob ve Otilus öldürülür, Bib ise yalnız kalır. Önceden planlanmış noktaya ulaşan Bib, Van Leek'in işaretiyle vagonundaki patlayıcıların fitilini ateşler. Ancak kaçma şansı bulamaz ve kendini feda ederek vagonu gizliliğin ortasına sürer. Büyük patlama, El Diablo'nun adamlarını oyalayarak Van Leek ve Bear'ın saldırıya geçmesini sağlar. Bu kaosun ortasında El Diablo Nettie ile birlikte kaçar. Çatışmadan sonra Van Leek gizli bir altın sandığı bulur ve gerçek amacının El Diablo'nun hazinesi olduğunu açıklar. Bu ihanetle sarsılan Billy Ray, ondan ayrılmaya karar verir ve tek başına yoluna devam eder. Nettie ve El Diablo'nun bir mağaradan kaçtığını fark ederek peşlerine düşer.
Burada El Diablo ile yüzleşir. Ancak tam o sırada Kid Durango ortaya çıkar ve kahramanlığını kanıtlamak için El Diablo'ya düello teklif eder. Ne yazık ki, El Diablo ondan daha hızlıdır ve Durango'yu göğsünden vurur. Ölüm döşeğinde Durango, Billy Ray'e El Diablo'yu öldürerek hikayeyi bitirmesi için yalvarır. El Diablo Billy Ray'ı öldürmek üzereyken Van Leek tekrar ortaya çıkar ve ona düello teklif eder. Çatışmada Van Leek omzundan yaralanır ve düşmanına karşı koyamaz hale gelir. El Diablo son darbeyi indirmek üzereyken Billy Ray silahını ateşler ve onu öldürür. Bu sahneye tanık olan Van Leek, Billy Ray'in cesaretinden etkilenir ve onu över. Ardından düşen dostlarını toprağa verirler ve Billy Ray, Kid Durango'nun fedakarlığını onurlandırarak ona son saygısını sunar. Daha sonra Billy Ray, Bayan Telin'e verdiği sözü tutar ve Net'i sağ salim eve getirir. Başlangıçta onu küçümseyen kasaba halkı, artık El Diablo'nun çetesinden Net'i kurtardığı için ona hayranlık duyar. Fakat Billy Ray, sıradan bir öğretmen olarak hayatına dönmek yerine, Van Leek ile birlikte yeni maceralara atılmayı seçer. Böylece Kid Durango'nun son dileği yerine gelir. Billy Ray, yarım kalan hikayeyi tamamlayacaktır.